Bir evden sedyeyle yaralı bir kişinin yardım görevlileri eşliğinde hızla taşınmaya çalıştığı sırada yakınlarda bulunan Anadolu Ajansı Gazze'deki serbest kameramanı Said Ebu Nehban kameraman ekipmanlarıyla haber takibi yaparken o sırada Siyonist işgalciler tarafından karşıdan uzun namlulu silahlarla yapılan atışlarla hedef alındı. Ebu Nehban'ın şehit edilmesiyle Siyonist işgal rejiminin 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridinde düzenlediği saldırılarda şehit edilen gazeteci sayısı 203 oldu. Ayrıca Siyonist işgalcilerin 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridinde düzenlediği saldırılarda yaklaşık 17.841 çocuk, 12.298'i kadın olmak üzere 46.000 kişi şehit oldu. 109.378 kişi yaralandı. Gazeteciler de diğer meslek grupları gibi canları pahasına Gazze'yi terk etmedi ve şehit olma pahasına yaşatılan vahşet, katliam ve soykırımı bizlere anlatmaya çalıştılar. Tabi sizlerin de bildiği gibi Siyonist çetelerin gazetecileri katletmesinin asıl sebebi yaptıkları soykırımın üstünü örtmek, yani kamuoyuna aktarılmasını engellemekti. Biz mücahit olmak sadece cephede savaş diye biliyorduk. Ama Gazze bize mücahitin, doktorların, sağlık çalışanlarının, öğretmenlerin, gazetecilerin ve ismini sayamadığımız daha çok meslek grubunun olduğunu gösterdi. Bugün 11 Ocak 2025 Gazze'deki dehşet verici ablukanın 463. gününde sessiz yürüyüşümüzün 61. haftasında bildirimizi okumak için toplanmış bulunuyoruz.